Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Robbery Bob Man of the Steel Chapter 2 oynayacağız. Bir sürü soygun falan yapmıştık. Devam edelim. Office Rider. Aha. Sana daha fazla yardım etmek istemiyorum Büf. Hapse geri dönmek istemiyorum diyor. Aa hadi ama çocuk. Sen beni Scratch. Ya Scratch'i nasıl çevirebilirim? Ya bir şeyleri dikiş atmak oluyor. Me buy. Ben seninkileri yapmayacağım. Bu yaptı. Yani yutkundu bizim Bob'da. Şimdi mesela burada şey var mı? Stealth'ı ya para bulalım. Stealth'ı max level yapacağım. Çünkü Stealth çok önemli. O parayı aldık çıktık var ya. Tamam. Burada ses şeyi varmış. Bu günlerde abi 2-3 günde bir video atacağım. Çünkü sınavlar yaklaştı biliyorsunuz. Gel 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 gel. Gir, ben de çıkayım. Evet. Son 4 gün bu arada. Squad Busters'ın çıkmasına. Burayı full topladık. Hadi bakalım. Aha, bu polisi bekleyeceğiz. Hadi. Hı. Şimdi gel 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 gel. Aman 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 aman. Ya bu nasıl bir stealth'tır kardeş yani. Bob Ninja mısın ya? Nightcap misin? Nightcap misin? Ya. Ama biz de bir yandan proyuz. O da var. Office Rider tamam. Track me down. Beni aşağı gönder diyor. Evet. Şimdi. I also shop. <laughs> Olaya bak. Büf geçenlerde abi yani bu kaslı adam gitmiş marketten bir şey almış, parayı vermiş. Şimdi istiyor o parayı geri almayı. O orada yakalanmış. İşte güvenlik gardiyanını geç diyor sadece. Hop. Geçsin, tamam. Hop. Şöyle bir dünya turuna çıkaralım.
Markette miyiz ya? Marketteyiz bu arada. Ha? 2 dolar almışız şimdi oradan. Abi 2 dolar vermiş, 2 dolarını geri aldık adamın yani. Olaya bak. Allah Allah. Bu arada bak, tekrar söyleyeyim abi. Hırsızlık kötü bir şeydir. Sonrasında yazmayın bana abi. Sen niye böyle oyunlar çekiyorsun bilmem ne bilmem ne. Ben iradesi olanlar için çekiyorum bu oyunu. Şimdi beni çağırmışlardı iş yerinden. Ya işi de yoktur ki bunun. Bu klozet kafalının. Her neyse. Onların paralarını geri almam için. Ya başkaları da mı? Bu adam da hırsız herhalde. Onların paraları için geri konuştum diyor. Uzun lafın kısasıydı bu. Ben onlara ödeme yapmadım. Bir köpek balığıyla bir de hayır hayır diyor ki en iyi yol köpek balığıyla onlara kimin patron olduğunu göstermek. İşte Bob sen de bunu göstereceksin diyor. Allah Allah ya. Yani bunu ona verelim. Doggy toy. Yani köpek oyuncağı. Oy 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 oy. Aman ofise geldik. Bob'un hiç olamaması gereken bir yerdeyiz şu an, ofiste. Ay, yakalandık yakalandık. Hayır hayır hayır. Ve şu köpek oyuncağını alalım. Eski magazinler yani eski dergiler oluyor. Bakalım sen nereye bakıyorsun? Gidiyorsun. Aha. Sıra lambası. Sıra lambası. Bir tane el yapımı sandviç var. Ev yapımı, el yapımı falan neyse. Aman aman. Şuraya girelim, bunu alalım. Evet. Buraya geldik. Biraz hızlandırıyorum. Aha, evraklar değil mi? Bu evrak. Evet. Bir aynen personel evrakları ve kampusatör mü? O ne ya? Sanırım bazı makinelerde kullanılıyor diye biliyorum. Kapasitör. O kapıyı da öyle kapatıyoruz. Ve tamam. <laughs> İki polis. Aradan aynı bir Bob'un dediği gibi kendisine ölü kadar sessizim diyor. Aa, ama ben burayı bir tam yapayım. Geliyorum. Bu arada o ofisten aldığımız diğer şey de şeymiş abi. Smartwatch. Yani neden ona? Akıllı. Tekrar buraya geldim. İşte bekleyeceğiz. O oradan geçsin. Öbür türlü biz ölü kadar sessiziz Bob'un dediği gibi. Bob kendisine şey diyor. Ben ölü kadar sessizim. Ki doğru.
O gelmiyor. Ya abi anlamıyorum, bu büfte kafayı sıyırmış var ya. Night shift yani gece asansörü, tamam. Bob da büf kafayı sıyırmış abi yani. Bir insan markete gidip 2 dolar ödeyip sonra başka birisini onu çalması için tutmaz ki. Burada birçok kameranın olduğu belli. Bu da videoları özelleştiriyor, güvenlik videolarını. Anlamadım, bir saniye. Buradaki her bir kamera, bu şehirdeki her bir kamera sizi daha da geliştiriliyor, pratik pratik yaptırıyor. Onlar ne yapıyor peki burada? Ben kameraya yakalanmak istemiyorum. Aha. Bu şunu söylemeye benzer. Hapishane buradan daha güzel bir yer. Bu soruyu bana tekrar sor ve letter ya bir sedyede uyan anlamına geliyor. Hı, tamam. Ama bizim hakkımızı biz geri alacağız. Tabii o bizim hakkımız değil ama. Yani bu oyundaki mantık şu abi. Bildiğim kadarından. Şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla. Biz başkalarının oyun içinde hakkına giriyoruz. Başkası da bizim hakkımıza giriyor. Biz de onların hakkına geri giriyoruz gibi bir şey yani öyle. Çok değişik bir şey var yani. Ne nasıl desem yani çok değişik bir kronolojisi var oyunun. Hı hı. Bu polise biz yakalanmayız. Ama o kameradan da daha hızlı hareket edemeyiz. Yeterince birikti mi? Yok, yeterince birikmemiş. Yeterince biriksin şey yapacağım. Gideceğim o Stealth'ı max yapacağım. Bu arada para full. Paracı ay loot. Ya az kalsın. Hangi yoldan döneceğiz? Geldiğimiz yoldan. Bakın şöyle iki taraftan ortaya doğru kaydırınca öyle oluyor. Yani 3D kuş bakışı. Böyle. Deli kamera gibi bir anlamı var. Sıradaki öfkeli insanlar gibi bir anlamı var bunun. Hadi gel bakalım. Öf, ne diyorsun? Biliyorsun çocuk, ben her zaman bazen diyorum ya da yok söylemeyeyim diyor.
Judge Certificate. Certificate'in ne olduğunu bilmiyorum ama git, git yine hırsızlık yap diyor bize kısacası. Bu mekanda sevmiyormuş anladığım kadarıyla. Burası nere ki zaten? Orada kıyafet mi o? Niye öyle bir bant var? Ay, erken bastım. Erken bastım. Bakalım. O geçsin, biz de gidelim. Şöyle alalım. O cama yaklaşmayalım. Buraya açtık. Hayır hayır hayır. Bir an var ya. Bir garip oldum hem onu alınca hem şey olunca. Duymadı bizi. Ama biz stealth'ımızı max level yapalım. Arkanı şurada biraz ses yaparsak. Ya bir insan bu kadar da pro olabilir mi diye bir soru sorar mısınız bana? Gerçekten. Ama başkası geliyor buraya. Tamam hadi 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 geç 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 geç. Bir geçsin diğeri geçsin. Tamam. Tamam. Aha. Buraya geldik. Burası ne böyle ya? Hakim mi yani bu kadın şimdi? Anlamadım ama neyse. Saksıda bitki vesaire. Ana. Ben bunu bir geri yapayım, geliyorum. Buraya kadar geldim tekrar. Bakalım parayı şimdi tam yapabileceğiz mi? Galiba para tam şu an. Evet. Şimdi burayı da oynayalım. Ondan sonra kileri bırakalım. Aha. Yine bir asansörle yukarı çıktık. Hey çocuk, ben gidip bazı şeyler denemek. Bana bir saniye ver, tamam mı? Sana kibar olmalı mıyım? Bana yardım et Çal, lütfen. Ve çok teşekkürler bu yaptığın için. Ah, ben bunu yapamam. Oraya gir. Muğlak denen şeyi al. Or veya hayatın üzerine önemli bir darbe al. Evet tamam dedi bizim Bob. Tam kaydı başlatmış mıyım diye bir baktım da başlatmışım, sorun yok. Burada Burada bir şeyin olmaması şaşırtıcı. Çünkü çekmece var orada. Neyse, anahtar artı şey. Ve buraya saklanma yeriydi burada, değil mi? Evet. Ve bu bölümü de bitirelim. Bundan sonra abi bugün başka bir video daha atmayacağım. Çünkü bir tane atıyorum abi. O izleniyor. İkincisini attığım zaman ikincisi izlenmiyor. Anladınız mı? Bu düzenin olmamasını istiyorum. Hem siz daha iyi yararlanın. Çünkü izlendikçe daha... Aha. Kapıya gelsin. Geldi. Para tamam mı? Tamam. Kaçabilir miyiz? Vallahi kaçarız. Tuvalette bir şey yok çünkü bazen tuvalette bir şeylerin olduğu oluyor. Aha. Al, kapıyı da kapatırım. Aman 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 aman. Sakın. Sakın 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 sakın. O daha giderken basalım asansöre. Hayır hayır, görme bizi, görme bizi, görme bizi. İşte bu. İşte bu. Hayır diyeceğim. Abi bir parayla yapamıyoruz bakın. Bir para. Wardrobe bak, bunu almayacağım. Geriye nelerimiz var? Yerinde dur anlamına gelen bir bölüm var. Heyecanlıdır. Bir geriye kaç bölüm kaldı lan? İşte biz her şeyi 3 yıldız yaptığımızı düşünürsek 60, %66. Neyse bakalım geriye neler var? Şu Locked Prison hapishane var abi. Hapishaneyi eğer bol bol like gelirse ve 500 abone olduğumuz zaman sizinle bir anlaşma yapmıştım diye hatırlıyorum. Scary Teacher'daki o chapter'ları, almadığım chapter'ları ve Scary Robber'daki chapter'ları falan alacağım diye. Onun arasına bunu da ekliyorum. Ama bunun için abi 500 abone ve 3000 saat görüntülenme süresi istiyorum. Challenge sonrasında abi Robbery Bob 2'ye geçeriz, tamam mı? Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Achievement'lar falan var oyunda. Boş verelim onları. Secret Labs'a geçeceğiz. Advanced Winter, High Rise, Summer Camp, Bonus, Extras, Challenge falan neyse abi. Bu da abi zaten Unlock Now, Unlock All Levels değil. Unlock Every Level in Prison Chapter and Play them in any order. Yani diyor ki hapishane levellerini açın diyor. Hayır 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 hayır. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Görüşürüz.